Evet, çatışma tam bitti derken yeniden şiddetlendi. Askerler jip ve zırhlı araçlarla şu an kampa doğru ilerliyor ve yüzlerce Filistinli kaçışıyor. Bir taraftan da üzerlerine gaz bombaları yağıyor. Bir ambulanslar. Evet, yeniden ateş açıldı. Gaz bombası geldi buraya. Buraya şuraya gaz bombası atıldı şu an.
Taha Dağlı burada. Konuğumuz Kanal yedi Dış Haberler Müdürü, gazeteci, yazar Taha Dağlı. Hoş geldin.
Hoş bulduk Ersoy.
Neresi burası az önce teaser'da izlediğimiz?
Batı Şeria'da Ramallah'ın beş buçuk kilometre kuzeyinde Celazun mülteci kampı.
Biz son yıllarda e, sadece tabii e, Akdeniz kıyısına, Gazze'ye e, kilitlenmiştik.
Evet.
Sanki sadece e, orası karışık gibi e, düşünüyorduk. Biz aslında Batı yakada son zamanlarda böyle şeyler olduğunu bilmiyorduk.
Son bir yıldır e, ve sürekli artarak tansiyon yükseliyor orada. E, bunun sebebi yerleşim birimi inşaatları. Yani İsrail'in işgal politikası. İkinci intifada
Orası ama zaten hani e, Gazze'den farklı olarak İsrail'in e, dış politikasına e, çok karşı olma, olmayan bir bölge değil mi?
yok, hayır.
Değil.
Halk olarak asla değil.
Halk tamam.
Tabii ki Mahmut Abbas yönetiminde, El Fethi idaresinde ama e, gelin görün ki oradaki bütün topraklar işgal ediliyor ve Abbas buna seyirci kalıyor.
Halk amenna.
Temmuz ayından beri de İsrail'le barış masasındalar.
Amenna.
Hala o masada oturuyorlar ve onlar o masada oturduğundan beri e, işgal iki katına çıktı Filistin'de.
Amenna. Ya burada burada tepki gösteren El Fetih değil. Halkın kendisi.
Hayır hayır, yani burada tabii kesinlikle El Fethi'ye yönelik bir e, hayır.
Öyle anlıyorum çünkü ben de. O yüzden, o yüzden zaten şaşkınım.
O, o insanlar zaten El Fethi'ci de değil.
<laughs> Değil, doğru.
Ya bu insanlar mülteci.
Bu insanlar insan.
Ve Filistinler tamamen özgürlük mücadelesi yapıyorlar. Bu çatışmanın sebebi
Ne oluyor şimdi peki, bize başından bir anlatır mısın Taha?
şimdi iki bin beşte ikinci intifada bitti. Arafat'ın e, ölümünden sonra iki bin dört Kasım'da, arkasında iki bin beşte Mahmut Abbas geldi Filistin'de yönetime ve ikinci intifada iki bin e, Eylül ayında başlayan, Sharon'la birlikte başlayan ikinci intifada iki bin beşte sona erdi. Fakat şimdi son bir yıldır bu intifadayı e, canlandıracak gelişmeler yaşanıyor Batı Şeria'da ve Kudüs'te. Bunun en büyük sebebi işgal.
Ve yerleşim birimi inşaatları. Örnek olarak Kudüs'te Mescid-i Aksa'nın üç yüz metre önünde Silvan Mahallesi. Çok da meşhurdur Filistin'de, Kudüs'te Silvan Mahallesi. Mescid-i Aksa'yı, yani o siyah kubbeyi direkt görürsün Silvan semtinin her tarafından. Orada Filistinlere ait ev kalmadı şu an. Hepsi yıkıldı. İsrail Silvan'ın adını değiştiriyor. Yerine de City of David diyor. Yani Hazreti Davut'un, evet, Davut'un kenti diyorlar.
Davut'un kenti.
David'in kenti diyorlar. Ve orayı tamamen kendilerine ayırdılar. Bununla birlikte Şeyh Cerrah semti, işte Vadi Coz, yani Kudüs'ün e, Filistinlerin yaşadığı olan alanlar, Filistin topraklarını işgal ediyorlar. Oradaki evleri yıkıyorlar. Ya mağarada, bu devirde mağarada yaşanır mı deseler inanmazsınız değil mi? Yani yaşıyorlar orada insanlar, mağarada yaşıyor. Silvan'da, yani Kudüs'ün merkezinde. Mağarada, hatta mağarada da yaşamıyorlar. Evleri yıkıldığı için aile mağaraya yerleşmiş. Fakat e, İsrail onları mağaradan da çıkardı.
Mağaradan bile çıkardı.
Evet, mağaradan bile çıkartmış. Yani mağarayı şu an sadece e, yatıp kalkamıyorlar mağarada. Eşyalarını koymuşlar. Yani o durumda. Bütün evler yıkılıyor. Evlerin yıkılma sebebine gelince evler yıkılıyor, yerlerine Yahudi yerleşim birimi inşa ediliyor. Şöyle ki e, bu mülteci kampının da tam karşısında üç yüz metre mesafede bir Yahudi yerleşim birimi var. Yani Filistin'de zaten Batı Şeria'da bütün köylerde, bütün mülteci kamplarının hemen yanı başında bir Yahudi yerleşim birimi var. Bu Yahudi yerleşim birimleri oraya inşa ediliyor, oraya Yahudiler getiriliyor. Hemen yanı başındaki o mülteci kampları ve köylerde e, tampon bölge oluşturmak için kesin, kesinti yapılıyor. Yani oradaki bazı evler yıkılıyor ki e, oradan Yahudilere bir zarar gelmesin diye. İsrail'in gerekçesi böyle. Bundan dolayı araya bir tampon bölge oluşturuyor. Tampon bölge oluşturmak için Filistin'in evlerini yıkıyor. Biraz daha yıkıyor. Oraya bir daha bir Yahudi yerleşim birimi inşa ediyor. E, bütün olay bu. Her e, mülteci kampı ve her köyün yanı başında bir tane de Yahudi yerleşim birimi var. Bu mülteci kampı da öyle. Burada geçtiğimiz hafta yirmi iki yaşındaki Muhammed Mübarek isimli bir Filistinli işçi, asfalt işçisi, yolda çalışıyor. İsrail askerlerine tehdit unsuru oluşturduğu iddiasıyla asker tarafından vurularak öldürüldü. Filistinler de e, şehidin cenazesini kaldırdılar. Arkasından o kampta tansiyon yükseldi. Bu tarz gösteriler, yani işgale karşı direniş gösterileri Filistin'in her tarafında, Batı Şeria'nın her tarafında hemen hemen her gün yapılıyor. Özellikle de cuma günleri çok fazla yapılıyor. Ama çoğunda gaz bombalarıyla müdahale ediliyor. Bu gösterinin, bu çatışmanın farkı o gün gerçek mermilerle, gerçek e, kurşunlarla müdahale edilmiş olması. Bizim gözümüzün önünde otuz tane çocuk, yani on beş on altı yaşlarında. Hepsi de zaten e, orada fazla bulamazsınız, yani otuz kırk yaşında adam. Genelde çocuklar. E, otuz kişi gerçek mermilerle vuruldu. Onun haricinde plastik mermi isabet eden ya da işte gaz bombalarıyla vurulan hafif yaralılar sayısı elliden fazlaydı.
Ee, peki sen tabii bu karışıklığı bilerek gittin oraya.
Evet, tabii ki.
Nasıl gittin? Hangi yoldan gittin?
Tabii biz Kudüs'ten e, oraya aracımızla çıktık, işte Batı Şeria'ya geçtik. Tabii o da ayrı bir sıkıntı, yani kontrol noktasından geçmek fazla sorun değil Batı Şeria'ya geçerken, ama Batı Şeria'dan dönüş ayrı bir problem.
Şey için soruyorum yani hani İsrail'in daha çok yakında Anadolu Ajansı muhabirlerine yaptığı bir...
Evet, Anadolu Ajansı muhabiri de orada bu çatışmada yaralandı. Bizim görüntülerimizde vardı. Evet. Ee, biz de onu çektik. Anadolu Ajansı'nın oradaki muhabiri.
İsrail üzerinden gittiniz siz de.
Evet, evet. Yani Tel Aviv üzerinden, Tel Aviv'den Kudüs, Kudüs'ten Batı Şeria'ya geçiyoruz.
Tel Aviv üzerinden.
Batı Şeria'da da işte çekimlerimizi yaptık.
E, bu mülteci kampı. Başka mülteci kamplarını çektik. Mesela e, şu an oradaki Batı Şeria'daki bütün mülteci kamplarında altmış beş gündür Birleşmiş Milletler'in grevi var. Mülteci kampları Birleşmiş Milletler'e bağlı. İki ay aşkın bir süredir grev olduğu için o mülteci kamplarına hiçbir şekilde hizmet götürülmüyor. Okullar kapalı, çöpler toplanmıyor, sağlık hizmeti verilemiyor. Oradaki Filistinli mültecilerin hiçbir sosyal ihtiyaçları karşılanmıyor altmış beş gündür. İşte çöp yığınları olmuş mesela, yani inanılmaz e, insanın sağlığını tehdit ediyor. Tabii Filistinler bunlara e, fazla şey e, yani e, dert etmiyorlar açıkçası bunu. Onların bütün dertleri özgürlük bir. İkincisi Yermük mülteci kampı. Kendilerinden çok şu an Suriye'deki kardeşlerini düşünüyorlar. Suriyelileri de düşünüyorlar tabii ki ama Suriye'de bir de Yermük dramı var. Oradaki Filistinli mültecilerin dramı var. Onu düşünüyorlar. Bir de yine dikkat çekilmesi gereken nokta Filistin'deki mülteci kampları diyoruz. Kendi topraklarında mülteciler. Yani mesela bu e, izlediğiniz e, kamp bin dokuz yüz altmış yedi Arap-İsrail Savaşı'nda İsrail Kudüs'ü işgal ettiğinde Kudüs'te yaşayan Filistinliler evlerinden oluyorlar. O görmüş olduğunuz kampa yerleştiriliyorlar. Onların çocukları.
kırk yıl, kırk yıldır oradalar.
Tabii kırk yıldır oradalar ve e, kendi topraklarında mülteciler.
Aslında mülteciler.
Bu da işin ayrı bir dramatik boyutu.
Tabii biz bunları görmüyoruz. Yani çünkü hani biz Orta Doğu'da baktığımız zaman şu anda Suriye İç Savaşı'nı
Evet, yani Suriye özellikle e, tabii Mısır ve Suriye e, bizim hani sonuçta hani, evet gerçi enerji alıyor, süre alıyor falan, hani sonuçta bülten hazırlıyoruz.
enerjimizi alıyor.
Ya da bir gazeteciler köşe hazırlıyor. Yani fazla yer kalmıyor açıkçası. Yani bu da işin bir gerçeği ama çok ciddi bir e, dramatik boyutu var ve çok ciddi bir e, ilerleme var. Tansiyon sürekli yükseliyor orada ve Filistinliler e, her gün o kaynama noktası kıvamı artıyor.
Ne olacak? Nereye doğru gidiyor?
Nereye doğru gidiyor? İsrail şunu açık çek olarak veriyor.
Şey, şey, şey masada hala, yani El Fetih masada hala.
Tabii tabii. Tabii. İsrail'in açık çek şu.
Ama diğer İslamcı gruplar.
Batı Şeria'yı terk edin. Batı Şeria'yı terk edin. Oraya doğru gidiyor bu olay.
E peki Mahmut Abbas buna yakın sanki.
Yani daha önce El Fethi'den açıklama yapıldı. Toprak takasına sıcak bir e, olumlu mesaj verildi daha önce. E, Batı Şeria'yı terk edin, Kudüs'ü terk edin. Yoksa biz sizi zorla atacağız diyorlar. Zaten zorla atıyorlar. Şu anda terk etsinler diyorlar. Ya Negev çölüne, güneye, yani Gazze'nin kuzeyine ya da İsrail'in kuzeyine. Üçgen bölgesi diye adlandıran bir bölge var. Oraya gidin diyorlar. Çünkü İsrail için Kudüs asla vazgeçilemez bir unsur. Batı Şeria asla vazgeçilemez bir unsur. Oraları biz terk etmeyelim. Bu Filistinler başka yere göç etsinler. Batı Şeria ve Kudüs bize kalsın istiyorlar.
Bu ama Müslümanlar için de terk edilmeyecek bir yer.
Bu, bu yani ki, o bir, bir kısmı. İkinci kısmı asıl önemlisi şu.
Çünkü bahset, bahsettikleri belki şimdi böyle hani cümle içinde söyleyip geçiyoruz da bahsedilen yer Müslümanların ilk kıblegahı.
Filistinler tabii ki tabii. O, o zaten orayı artık kaybettik yani. Orada bir şey yok. Hani orada bir hiçbir Müslüman hükmü geçmiyor orada. Kapıdan yani askere <laughs> izni olmadan giremiyorsun içeriye. Mescid-i Aksa'ya. İsrail askeri kapıda. Yedi tane kapısı var. Yedi kapıda da İsrail askeri nöbette. İsterse seni sokmaz mesela. Der ki sen ben beğenmedim, sokmuyorum içeri. Giremezsin, namaz falan kılamazsın. Filistinleri bunu yapıyorlar. Sana da yaparlar. Yapıyorlar bunu yani. Hani bu e, Rivayet falan değil, tevatür değil.
Geçmiş olsun diyorsun yani.
Tabii tabii. Kudüs'te zaten öyle bir hakkı yok yani Filistinlerin. Kudüs zaten İsrail bizim başkentimiz diyor, ilan etmiş onu. Mescid-i Aksa'nın dibindeki bütün evleri bile yıkıp boşaltıp Yahudileri yerleştiriyorlar. Orada öyle bir durum var. Onun haricinde İsrail'in bu toprak takasındaki Filistinlerin asıl kabul etmemesinin en büyük nedeni de şu. Giderlerse başka bir yere, yarın öbür gün Filistin devleti kurulsa bile birbirinden bağımsız üç dört ayrı kara parçası üzerinde kurulacak bir devlet olacak. Anlatabildim mi? üç dört farklı kara parçasında aralarında İsrail sınırları olan, İsrail'in işgal ettiği topraklar.
Kanton gibi, kan, kantonel bir yapı sanki.
Evet, evet öyle bir devlet olacak. Asıl sıkıntı bu. O yüzden evet, yani bunu Filistinler kabul etmiyor ama İsrail buna zorluyor.
Olmayacak ki, bir şey olmayacak yani.
Yani e, zorluyor zorluyor bunu yapmaya çalışıyorlar. Şu an e, gidişat o yönde.
Peki şey, e, El Fethi masada ama diğer İslamcı gruplar buna Hamas başta olmak üzere.
Tabii İslami Cihat, Hamas özellikle tabii. Yani Gazze'deki durum apayrı zaten. Yani Gazze'de hani biz şimdi Batı Şeria'yı konuşuyoruz, Kudüs'ü konuşuyoruz. Gazze apayrı. Gazze zaten bu konuştuklarımızın bütün hepsinin, o barış sürecinin, müzakerelerin ya da bu toprak takasının olabilecek o Filistin devletinin tamamen dışında tutuluyor. Hiçbir şekilde masanın hiçbir yerinde oturtulmuyor Hamas. O ayrı bir şey. Gazze'yi zaten İsrail tanımıyor yani, orası ayrı bir yerdir diyor. Yani yapılan bütün pazarlıklarda zaten Gazze ve Hamas e, şey saf dışında kalıyor, bırakılıyor.
Evet. E, az önce de dedin yani El Fethi şeye yakın, yani şu anda bir anlaşmaya yakın ama ama halkı yani e, bu anlaşma olsa da bunu tanımayacak.
Yani El Fethi tabii, tabii. Evet tabii o Filistin halkı evet.
Yeni bir intifadan habercisi mi olur bu?
İntifada için zaten geçtiğimiz e, İsrail seçimlerinden beri, Ocak ayından beri, iki bin on üçün Ocak ayından beri, yani son bir yıldır intifada ile ilgili, üçüncü intifada ile ilgili birçok kez e, raporlar hazırlandı. İsrail İç İstihbarat Servisi, Şinbet'in raporu oldu. Orduların, ordu, e, İsrail ordusunun ayrı raporları oldu. Üçüncü intifada çıkar mı çıkar mı diye. E, onu bir dengede tutuyorlar. İntifada şu an için beklenmiyor açıkçası. Ama gidebilir oraya doğru. Çünkü Batı Şeria'da bizim fazla görmediğimiz, dünyanın fazla görmediği olaylar e, her gün şiddetlenerek devam ediyor.
Biz böyle Suriye'yle ve Mısır'la e, uğraşırken
E tabi oraya da uğraşmak lazım yani Suriye ve Mısır'ı bırakamayız. Dediğim gibi yani oradaki Filistinler Mısır'ı da düşünüyor.
amenna.
Suriye'yi de düşünüyor. Yermük'ü de düşünüyorlar. Yani kendilerini de bir yere kenara bırakmışlar. Hani diyorlar ki en azından biz bombardıman altında değiliz.
Doğru.
Hani tam özgürlük yok, ev yok, bark yok, sokakta yaşıyorlar çoğusu. Efendim evleri yıkılıyor. Zaten ekonomik kriz var. Hani iş yok, güç yok. Onlar apayrı zaten. Hani bir taraftan da e, Suriye'yi evet bombardımanı düşünüyorlar.
Bombardıman altında değiliz diyor.
Orada açlık, yani açlıktan ölenler var. En azından diyorlar açlıktan ölmüyoruz biz. E, Filistinler buna parmak basıyorlar. Öbür tarafta açlıktan ölüyorlar çünkü.
Taha Dağlı. Çok teşekkürler katıldığın değerlendirmen için. Sağ olsun. Ağzına sağlık, ayağına sağlık.